Evet, biz şimdi böyle kağıtlardan birazcık çöp yaptık. Şimdi deneyeceğiz. Değil mi? Pars, doldur onları çöp kovasına. Doldur, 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 doldur. Hepsini koy oğlum. Hepsini doldur. Bakın çöp kamyonu çok güzel. Şimdi Pars, ben bunu tutayım. Sen gel arabayla. Gel bakalım. Yavaş yavaş çöp kamyonuna çarpma. Çöp kutusuna çarpma. Heh. Oldu. Şimdi boşalt bakalım. Wow. Pars çok güzel oldu. Bakalım içine. Penceresini göster Pars. Burada penceresi var. Penceresini göster. Bakalım içinde mi? Evet. Bütün hepsi içinde. Bak. Bütün kağıtlar içine düşmüş Pars. Daha çok çöp yapalım. Daha güzel olur. Burada ne var? Bu ne? He, buradan boşaltıyor buraya. Değil mi? Bir de bunun bu arkası da kalkıyor değil mi Pars?
Evet.
Onu nasıl yapıyorsun? Bunu mu kaldırıyorsun önce?
Hayır, atma.
Böyle açıp döküyor musun?
Yakala bak.
Dök bakalım şimdi çöpleri.
Yakala.
Hı hı. Çöpleri de dök bakalım. Wow Pars çok güzel be. Hı, oldu. Süper. Süper oldu Pars bak. Bütün kağıtlar burada. Daha çok kağıt yapalım mı?
Evet.
Ben sana kağıt getireyim. Onları böyle küçük küçük yapalım. Çöp yapmış olalım.
Evet.
Sen de bununla oynayabilirsin. Değil mi?
Evet.
Süper oldu Pars. Çok güzelmiş ya. Şöyle size arabayı da göstereyim. Burada bir tane, vay, iki tane koltuğu var içinde.
Hı.
Şoför yeri de var.
Bak.
Tekerlekleri de çok güzel. Arkada iki tane tekerleği var.
Bak içine yeşil yeşil içi.
Bakayım içine. Evet, içi de çok güzel. Bayağı da büyükmüş Pars içi.
Bak burası da
Heh, orası da çöp boşaltıyor değil mi?
kol.
Evet, orada bir kol var. Oradan çöpleri boşaltabiliyor. Çok güzelmiş oğlum.
İçine. Buradan da bak.
Evet.
İçine.
Aç bakalım içini.
Aa bir tane.
Bir tane kalmış. Bir tane çöpümüz kalmış. Hemen atalım.
Aa bir tane de gördüm.
Hemen atalım. Hemen at bakalım.
Bir tane çöpümüz de varmış.
Evet. Süper. Pars bunu böyle koy. Heh, indir bunu. Bunu böyle.
Şimdi.
Bak.